İyi akşamlar sayın seyirciler. Kara sınırımızın çok yakınlarında Irak'ın kuzeyinde dünkü çatışmada yakalanan 17 teröristten birini biz de röportaj yapmak üzere yanımıza aldık. Onunla konuşacağız. Evet beyefendi. Adınız?
Mehmet.
Mehmet Bey. Nerelisiniz?
Mehmet, Mehmet. Lütfen karıştırmayın.
Mehmet Bey nerelisiniz?
Ben Diyarbakırlıyım. Asla Urfa tarafından değil de biz arka taraftan, yani Irak'ın sınırı arka tarafından gelmişiz. Babamlar orada yerleştirmiş yapmışlar. Ondan sonra oradan biz Diyarbakır'a göç etmişiz.
Peki dağa çıkma sebebiniz nedir acaba?
Aslında bizim başka amaçlarımız vardı. Yani bizim Kürtlerin hakları. Bizim Kürtlerin hakları yeniliyor.
Kürtlerin haklarını kim yiyor sizce bu ülkede?
Kürtlerin hakları kim yemiyor ki babam ya? Biz gidiyoruz. Alevisi yiyor, Türk yiyor, Çerkez yiyor. Hepsi birer parça yiyor, yiyor, yiyor. Bize gelince ah diyor. Olur mu böyle şey kurban? Vallahi biz yemin ediyorum abi ekmek alıyoruz, 10 kişi bir hafta yiyoruz, içiyoruz. Bismillah, ya var ya ben var ya bir 12 dağa çıkmışım.
Peki mücadelede başarılı olduğunuzu düşünüyor musunuz?
Vallahi biz elimizden geleni yaptık. Ama en son yakalandık. İnşallah siz de bize teslim etmeyeceksiniz. Çünkü ben size röportaj yapıyorum. Ben buradan
Biz sizi kaçırmayı düşünüyoruz zaten buradan.
Allah sizden bir razı olsun.
Çünkü bizim bir arkadaş var, sizin gözünüze çubuk sokmak istiyor, onun için kaçıracağız.
Vay baba, vay. <laughs> Kurban beni çubuk yemez ben götüme.
Elektrik de verebiliriz.
Evet, elektrik olabilir çünkü ben bazen kablolar böyle birbirine değiyor, böyle alev çıkıyor.
İşkence...
Ben bazen bir kere elim çarptı ve titredi. Ondan sonra arkaya geldi çubukla, çubuğu aldı ve bana bir tane vurdu. Ben zaten böyle düştüm. <laughs>
Evet.
Düştüm böyle sere sere 5 dakika yemin ederim kaybettim, bulamadım.
Evet. <laughs> Evet, bundan sonra ne yapmayı düşünüyorsunuz? Artık yakalandınız. Büyük ihtimalle cezaevine gideceksiniz. Cezaevi şartları.
Vallahi işte o ceza kısmı biraz yalan olabilir çünkü ben sizden çok destek bekliyorum. Bunu yayınlayacaksınız, buraya kesersiniz çünkü kaçıracaklarınızı bilmesinler.
Tabii biz onu yapacağız zaten. O kadar gerizekalı bir medya topluluğu değiliz biz.
Tamam, ben biliyorum zaten sizin gerizekalı olmadığınızı.
Peki dağda tuvalet ihtiyacınızı nasıl karşılıyordunuz? Tuvaletleriniz var mıydı özel klozetleriniz falan?
Ya tuvalete ne gerek var? Her taraf pok.
Cidden çok güzel. Evet, evet.
Yani bütün ağacın dibine, nerede ağaç var onun dibine pok var.
Peki göt deliğinizi neyle siliyordunuz kaba olmazsa soruş tarzı?
Ya bizim götümüz zaten hep pistir.
Bu bizim o büyük yapraklar var böyle. Diğer şeyde o Urfa'da bu kalın yaprak böyle yok.
Biliyorum. Hı?
Ona biraz su topluyoruz dedi. Ona da suyu bezimize siliyoruz. Sonra bezle götümüze sokuyoruz, siliyoruz.
Evet, çok güzel. Peki dolarla, teröristlerin dolarla götünü sildiği söyleniyor Amerika desteği sayesinde. Bu doğru mu?
Ya o dolar meselesi aslında şey biraz Tayyip yok Tayyip.
Dolarla siliyor musunuz? Hı hı.
Tayyip Erdoğan, ha bizim başbakan diyorlar ama bizim değil. Biz Türkistan, biz yeni kuracağımız Kürdistan.
Yani sizin Barzani başbakanınız.
Na, ne yapın? Bak arkadaş kurban edeceğim. Bak baba biz şimdi o ya, bir dolar <laughs> konuşacağız. Ya sen böyle bana bakıyorsun gözümün içine, ben böyle bazen böyle ağzım dilim sana götüme giriyor. Tamam, ondan sonra ne, en son soru ne? Senden bu soruyu unuttum. Ben bazen kafa geçiyor.
Evet. Sayın seyirciler, konuştuğumuz terörist arkadaş gerçekten daha da uzun süre kaldığı için geç anlama ve biraz zor cevap verme özelliği var. O yüzden siz onun kusuruna bakmayın. Aslında çok zeki birisi ama tam olarak zekası çalışmıyor. Evet, tekrar dönelim.
Döndünüz.
Beyefendi, dolarla gerçekten sildiniz mi götünüzü? Buna ben tam bir cevap alamadım da.
İşte o biraz işte Tayyip geldi bizim yanımıza. Aslında normalde Serçavaya Tayyip Barbat giriyor. Hüseyin Bağlı, Mene Verette, Çukure Mene Verette, ne Bu da geri bir bağlı, Mene Verette diyor.
Ben hemen tercüme edeyim sizlere. Hüseyin'le beraber Tayyip Erdoğan geldiğinde dağda bir şeye takılıp düşmüşler. Teröristler gidip Tayyip Erdoğan cebindeki dolarları alıp onunla götünü silmişler. Yani bu Amerika desteği falan yok.
Na, ez baba, be, bak, bakma.
Hayır hayır, ez babam hayır.
Bak, kere mene verette kırıyor. Kere kere de tevete.
Biz eşeğin sikini alıp döner yapıyoruz diyor.
Aslında ben küçük küçük serçavane vere ve toplamış kır böyle etrafı böyle. Ondan sonra
Küçük işte biz bilgisayarı falan topladık diyor, orayı düzenledik başbakan gelecek diye.
biz toplandık böyle 15 toplandık. Ondan sonra bizim arkadaşlar yine arkaya geldi böyle kurban Diyarbakır'a memleket
Sayın seyirciler, ben anlamadım, siz seyretmiyoruz ben burayı. Evet.
Ondan sonra
Peki yüzünüzü neden açmıyorsunuz?
çünkü dışarıdaki insanlar beni tanımasını istemiyorum. Ben her an her yerde bomba patlatabilirim. Aslında ben dağda bomba imha ekibinde görev alıyorum.
Ya sizin bomba imhada değil de bombayı imha etmeme konusunda eğitim almanız lazım değil mi? Çünkü bomba imha olursa sizin amacınıza ulaşamaz.
Ben bombayı yapıyorum, onlar imha ediyor.
Kendi yaptığınız bombayı neden imha ediyorsunuz? Madem imha edeceksiniz, niye bomba yapıyorsunuz?
İşte ben arkadaşlara onlar başka imha ediyorlar. Çünkü onlar imha ediyor, insanlar ölüyor.
İhmal ediyorlar o zaman.
Her. Bak baba sen biliyorsun. Bana kurban ecabette. Sen ağzından çocuksun ha. Vallahi bak.
El kol şey yapmasak ben memurumuz.
Tamam pardon baba. Biz köyde dağdayız böyle böyle arkadaşlar hesap.
Neyse hayvanlarınızdan biraz kusura bakmak istedim.
Tamam. Babam bak böyle düzgün konuş. Vallahi bak.
Şu an her şeyin elimde şu an. Lütfen arkadaşlar yeni sesini
Bak diyorum bak akıllı ol bak aklını başına devşir.
ha. Seni buradan kaçırmayız bak. Bizimle iyi anlaşacaksın.
İyi anlaşmak da bende anlaşma yoktur. Ben ne dersem o olur.
Bu Kürtlere koya satar mısın siz?
Biz kimi satmışız? Biz ne dedik?
Az önce konuşuyorsun niye elin arkanda? Ne çıkaracaksın?
Sen ağzından toplamıyor, ben sana ağzına iki tane mermi sıkayım.
Ben mermi sevmem.
Akıllı ol, bak akıllı ol.
Ben mermi sevmem.
Aklını başına devşir kardeş.
Sayın seyirciler. Evet. Bir Türk hiçbir zaman korkmaz.
Tamam titreme, tamam sakin ol.
Bir Türk hiçbir zaman korkmaz.
Sakin ol, ben sesim biraz yoğundur, kusura bakma arkadaşlar, ortamın amına koyduk. Tamam arkadaş, yönetmen tamam sessiz. Çıkarmayın, silah çıkarmayın. Evet.
Zorlu Kürt Mehmet'le yaptığımız röportajın sonlarına doğru geliyoruz. Evet, söylemek istediğin şeyler var Mehmet.
Benim aslında hayat hikayem nasıl biliyor? Biz bir gün arabamıza gidiyorduk. Böyle o eski 302'ler yok mu? Onunla Tunceli, Erzincan arasına gidiyorduk. Biz böyle akrabalar toplanmıştık, neyse teröristler önümüzü kestiler. Neyse içlerine bizi çıkardılar arabanın önüne, sıraladılar. Hepimiz sıralandık. Ellerimizi otobüslere yasladılar. Ondan sonra aralardan birkaç kişi çektiler böyle gitti köşeye doğru. Aralarından biri de bendim. Çektiler beni de köşeye. Ondan sonra dediler ki dağa çıkacaksın. Ben dedim çıkmayacağım. Onlar dedi çıkacak. Ben dedim çıkmayacağım. Onlar dedi çıkacak. Ben dedim çıkmayacağım. Onlar